Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. İzleyene özel fal bakacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim ama öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız için sağ olun arkadaşlar. Bakalım neler var, kısmetleriniz sıçradı bakın. Evet, kısmetli bir dönem arkadaşlar. Güzel bir döneme giriyorsunuz. Değerlendirebilirsiniz tabii. Çok iyi niyetli ve manevi tarafı çok kuvvetli bir insan var etrafınızda. Sizin için de çok duacı ama böyle ya bazı insanların duası kabul oluyor biliyorsunuz yani. Ee, bu hani manevi yönü gerçekten çok güçlü. Böyle içinden ne geçirse kabul olan insanlar var. Hiç denk geldiniz mi bilmiyorum. Yani böyle bir insan var etrafınızda ve ne mutlu size ki sizin için de çok dua ediyor bu kişi. Bir konuda bir kırılma yaşayacaksınız arkadaşlar. Böyle hani bazen bir konuda hani iki kere iki dört diyecek kadar kesin bir e, karar, kesin bir yargınız vardır. Ama öyle bir şey görürsünüz ki bu olmaz dediğiniz şey olur ve bu düşünce tam tersine döner. Yani örneğin çok sevdiğiniz bir insan konusunda olabilir bu. Çok seviyorsunuzdur. Ömür boyu o öyle kalacak zannedersiniz. Ömür boyu hep e, dost olarak kalacak zannedersiniz. Ama gün gelir devran döner, o insan öyle şeyler yapar ki ya da siz öyle şeyler yaşar, öyle farklı noktalara gelirsiniz ki dost düşman olur, düşman dost olur, olur yani böyle bir kırılma yaşamak üzeresiniz arkadaşlar. Tabii verdiğim örnekten bağımsız olarak yani bu şey de olabilir, hani e, öğretmensiniz, ben asla öğretmenlikten başka bir iş yapamam dersiniz, bir de bakarsınız bırakmışsınız, bambaşka bir şey yapıyorsunuz yani. Böyle keskin bir kırılma yaşayacaksınız hayatınızda yakın zamanda. Artık bir insanla mı ilgili olur, kendinizle mi ilgili olur ama asla dediğiniz bir şeyin tam da o asla dediğiniz noktasına düşeceksiniz. Ama bu yukarıya doğru bir kırılma, onu söyleyeyim. Hani ee, daha öncekinden daha iyi olacak. Zaten hani iyi olma, olmadan fikrimizi değiştirmeyiz değil mi? Yani hani geçmişteki yargılarına kim aa, o zaman ne güzeldi der ki? Akıl sürekli gelişen bir şey değil mi? Hani hep deriz ya bugünkü aklımız olsa. O yüzden bunun zaten kötüye doğru gitme gibi bir şansı yok. Hani yukarıya doğru giden bir kırılma. İsminde S harfi olan, isminin veya soy isminin baş harfi S olan bir kişiyle bir görüşmeniz olacak. Yalnız değilsiniz. Toplamda dört kişisiniz. Ama e, hani diğer iki kişi figüran gibi, yani burada başrol E, esas konuşmayı, görüşmeyi yapacak olan sizsiniz. O S harfiyle siz karşılıklı görüşüyorsunuz. Diğer iki kişi sadece şahit gibi, tanık gibi, e, işte nikah şahidi gibi yani. Sizin S harfiyle nikahınız var sanki. Önemli bir görüşme, ikinizi kapsayan ve aydınlık bir konu. Bu bir iş ortaklığı olabilir, bir anlaşma olabilir. Hani birbirinize zarar verdiğiniz konularda kesin bir anlaşma yapıp bir böyle hani ateşkes gibi iki tarafında hayrına olacak, çıkarına olacak bir anlaşma olarak görünüyor. Şurada bir asker çıkmış. Tüfeği de bakın sırtında görüyor musunuz? Tam anlamıyla böyle tüfeğini sırtına asmış, e, ilerleyen bir asker var sanki. Alt tarafı çıkmamış, yani belden aşağısı görünmüyor. Sadece sembolik olarak e, kafa ve e, vücut. Dolayısıyla burada bu asker e, şeyin sembolü olabilir. Hani vücudun tamamı çıkmamış, ayaklar yok, ilerlemiyor. Gerçekte burada böyle bir asker yok. Ama bir asker sembolü, bir savunma, savunma durumunda olabilirsiniz. Kendinizi savunma ihtiyacı duyuyor olabilirsiniz veya e, hani gerek yokken bile, etrafınızda bir düşman, bir sıkıntı yokken bile kendi kendinizi korumaya almış, kapatmış, savunma moduna geçmiş olabilirsiniz. Hani e, alınganlık mı dersiniz buna, artık ne dersiniz? Bazen böyle herkese karşı kendimizi savunma ihtiyacı duyarız ya. Böyle bir asker sembolü, yani içinizdeki asker iş başında arkadaşlar. Ve tabii diyebilirsiniz ki yani bu eğer sadece kendimi etrafımdaki insanlara karşı savunma ihtiyacı duysam elimde bir silah çıkar. Ama asker olarak e, çıkmaz burada, yani herhangi bir insan sizin elinizde silah olarak çıkar. Burada aynı zamanda bir asker üniforması olması e, resmiyet katıyor işin içine. Yani stratejik bir şekilde savunuyorsunuz kendinizi. Nedir bu? Mesela iş yerinde diyelim çıkarınızı savunmak. Hani resmi ilişkilerle ilgili bir savunma bu. Yoksa özel hayatınızda e, işte kardeşine, annene, babana karşı kendini savunmak değil de resmi anlamda kendi çıkarınızı koruyacak bir savunma pozisyonu içinde olmanız, buna uygun davranmanız, e, yani bu böyle davrandığınızı daha doğrusu gösteriyor. Davranmanız değil de böyle davrandığınızı, şu an bu modda olduğunuzu gösteriyor. İki tane güzel haberiniz var ama bu iki güzel haber arasında yaşanacak bir sıkıntılı süreç var. Ee, sanki böyle hani bir sevinç yaşarken, güzel bir haber almışken ertesi gün berbat bir gün geçiriyorsunuz ama üçüncü günü e, yine güzel bir haber alıyorsunuz gibi düşünün. Ama bu arada yaşanan olumsuz olay e, biraz böyle iki haberin de sanki hani sevincini küçültüyor, öyle söyleyeyim. Yani e, aynı anda iki güzel sevinç alıyorsunuz ama bir de kötü haber alıyorsunuz ya da kötü bir süreçten geçiyorsunuz ki buna sevinemiyorsunuz. E, bu ama tabii hani kötü haber, kara haber falan gibi düşünmeyin de bunu böyle e, yo- yoğun bir gün, yorucu bir gün bu anlamda, yani sıkıntı derken hani e, bir sürü böyle kaygılı, bir sürü çözmeniz gereken problemlerin olduğu bir süreçteyken güzel haberlere belki hani sevinecek, oturup onların keyfini çıkaracak zamanınız olmayabilir ya. Bu tıpkı şey gibi, yani çok güzel bir yere, belki dünyanın en güzel şehrine gittiniz ama iş toplantısı için gittiniz. iki saat toplantıya katılıp çıkacaksınız. Yani manzaranın tadını çıkaramazsınız, şehri gezemezsiniz. Buna benzer bir sıkıntılı e, durum, yani sıkıntı derken kötü anlaşılmasın. Bazen yorumlarda soruyorsunuz aman aman nasıl bir sıkıntı yaşayacağım. Ben böyle hani iş yoğunluğunu, işte stresli dönemleri, bunları da hep böyle sıkıntı olarak tabir ediyorum, ifade ediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Üç kişi üst üste çıkmış, güçlerini yükseltmiş. Sanki böyle hani bir duvara tırmanmak için iki kişiye inmiş de üçüncü de onun üstüne çıkmış böyle yetişmek için gibi. Üç kişi güçlerini, boylarını birleştirmişler, upuzun bir şey haline gelmişler. Bakın, görüyor musunuz? En alttaki iki büklüm olmuş. Onun üstünde bir kafa, onun üstünde bir kafa daha. Ve o en üstteki kafanın dili böyle yılan gibi çatal dil uzanmış. Görüyor musunuz? Sanki böyle ağzıyla bir solucan yakalamış bir yaratığa benziyor. Bu üç kişi birbirlerinden arka alarak, birbirlerinden e, cesaret alarak böyle haddinden fazla dil uzatacak, haddi olmayan konulara karışacak bir e, durumdalar. Yani burada uzayan dil bunu gösteriyor arkadaşlar. Hani böyle size karşı belki bunlar tek tek böyle e, açık sözlü ya da hani çok e, haddi olmayan şeylere karışabilecek değiller ama belirli bir ortamda biri bir şey söyleyince diğeri ondan cesaret alır. O da bir tık ileriye gider. Öteki de ondan cesaret alır. Bunlar üçü işte aynı böyle birbirinden arka alarak, birbirinin üstüne çıkarak öyle boylarını uzatmışlar, dillerini uzatmışlar e, ve haddini aşıyor. Hani bu dil sizin alanınıza giriyor arkadaşlar. Bu üçünün e, dağıtmanız, hani bir arada olmaması lazım. E, şurada da hani asker vardı ya, kendinizi stratejik olarak savunuyordunuz. E, o yüzden belki bununla bağlantılı olabilir. Hani dolaylı olarak şöyle bir bağlantısı olabilir. Bu dedim ya, iş için burada kendinizi savunuyorsunuz. Kendi çıkarınızı koruma. Eğer mesela diyelim ki bu bir e, iş toplantısı. Burada işte şefiniz var, müdürünüz var, e, bir de genel müdür var ya da şefiniz var, müdür var, patron var. Bu üç kişiyi böyle düşünün.
E, bir toplantı esnasında atıyorum siz bir sunum yapıyorsunuz. Biri sizi eleştirdiğinde diğerleri de daha sert eleştirmeye başlayabilir. Ama bunlarla ayrı ayrı görüşürseniz, bir toplantı yapıp hepsine aynı anda bir sunum yapmak, hepsine aynı anda kendinizi izah etmek yerine e, şefle özel bir görüşme, e, müdürle özel bir görüşme, böyle yaparsanız e, çok fazla üzerinize dil gelmez arkadaşlar. Yani bunlar birbirinden arka alıyor. Hani onu da söylemiş olalım ama bu işle ilgili bir şey de olmayabilir yani. Ben sadece orada da öyle bir savunma halinde çıktığınız için e, bağlantısı olabilir diye düşünüyorum ama olmayabilir. Bu özel hayatınızla ilgili de olabilir yani. Boynu bükük bir insan var, bir erkek. E, bu insanın, yani boynu bükük derken bir konuda üzülüyor. Yani sizinle de bir ilgisi var bu konunun ama tam olarak ilgisi nedir bilmiyorum. Yani siz bu insanı kırdınız mı ya da kendisi o sizi kırdı da e, bunun pişmanlığını mı yaşıyor? Yani size karşı bir boynu büküklüğü var. Ayrıyeten e, boynunun büküklüğü sadece bundan değil, bir de böyle hani boynunda hem kendi yükü var bu insanın hem bir başka insanın yükü var. Böyle arada derede kalmış üzüntülü, sıkıntılı bir erkek görünüyor arkadaşlar. Çok da temiz, iyi niyetli bir insan olarak görünüyor. Bu insanla ilgili yani biraz böyle nasıl desem, yani bir haber alabilirsiniz ondan ya da böyle durumunu, halini görüp fark edip hissedip belki uzaktaki bir insan bile olabilir. Hani üzülebilirsiniz yani bu insanla ilgili bir böyle üzüntüsünü hisse, yani görünüşünden bile hissediliyor. Çok böyle boynu bükük gariban kalmış görünen bir insan ama çırp hani şey de yapamıyor yani, hareket de edemiyor böyle, e, boyunduruk mu o hani, e, öküzlerin böyle boynuna bir şey takarlar ya, iki öküzü birbirine bağlayıp böyle tarla sürdürürler. Aynı öyle boynunda bir şey var. Hem kendi yükünü hem başkasının yükünü böyle çapraz bir tahta atılmış gibi boynuna ve boynu çok bükük görünüyor yani. Ayrıyeten hani o fiziksel engelin dışında bir üzüntüsü var. Yönü de size doğru dönük. Canlarım benim, güzel iki tane yolunuz birleşip tek yol olacak. Daha önce gidemediğiniz iki yol, niyetlenip yapamadığınız iki iş, İkisini bir şekilde yapacaksınız. Bir taşla iki kuş vuracaksınız. Birleştireceksiniz iki niyeti ve ikisini bir arada böyle aradan çıkaracaksınız. Çok aydınlık, güzel bir yol olarak görünüyor. Bakalım tabağınızda neler var. Hanede bir sıkıntı varmış ama aktı gitti. Yani bir e, sıkıntı derken böyle kötü bir bir göz, bir kötü enerji, bir şey varmış hanede yani ama akıp gitmiş.
Evet, ya bu bir insanın bir insanın haneye e, verdiği kötü enerji, göz ama o insan haneden uzaklaşmış. Yani belki bir hani taşınıp giden bir komşunuz olabilir. Eskiden çok sık görüştüğünüz ama artık o kadar gelmeyen, hani bir şekilde kendisi fiziksel olarak uzaklaşmış haneden ve dolayısıyla onun kötü etkisi de haneden kalkmış arkadaşlar. Belki de hani şöyle bir uzaklık da olabilir. Yani pandemiden dolayı artık kimse de hani evlere gelip gitmediği için belki hanenize her geldiğinde kötü bir enerji bırakan bir insan artık hani haneye gelip gitme olaylarımız kalktığı için e, hanede böyle bir rahatlama, hani onun enerjisinden korunmuş olabilir. Bir bayağı bir çünkü etkileyen bir göz varmış ama akıp gitmiş yani. Evet, haneden birisinin bir e, nişan, düğün böyle bir şey gündeme gelebilir. Canlarım benim, haneye birisi dışarıdan bir başka kişiyi, yeni bir üyeyi haneye sokmaya çalışıyor sanki. Böyle bir şey çıkmış. Ya bir iş iş kurmayı mı düşünüyorsunuz? Aile şirketi gibi böyle haneden birkaç kişiyle oturmuşsunuz, konuşuyorsunuz. Yani sanki böyle hani e, üç dört kişi, üç dört kardeşin ortaklığı gibi böyle birbirine çok benzeyen e, dört kişi burada. Bakın böyle bir bütünün böyle kaburgasını sanki bir görüyor musunuz? Yani o göğüs kafesimiz var böyle kaburgamız. Kaburga kemiği gibi çıkmış yani burası böyle bütün olarak ve bembeyaz tertemiz. Ama o aralardaki boşluklara baktığınız zaman bu siyah figürleri birbirinin tıpatıp aynı böyle sanki dört kardeş yani e, kaburgasını oluşturuyor bir şeyin. Böyle bir iş kurma, birlikte bir şey yapma, böyle bir planınız olabilir. Çok aydınlık, güzel çıkıyor. E, tepesi de şurası da böyle mantar başı gibi olmuş. Bolluk, bereket. O yüzden hani kazançlı bir iş yapma, birlikte ortak fikriniz olabilir. Hane içinde birileriyle, yani kardeş olmak zorunda değil ama hani aynı aile. Anne baba çocuk da olabilir. Yani ailecek konuşulan bir şey var burada. Bir iş, kazançlı da bir iş olacak inşallah. Evet, bu kadar canlarım benim falınız. Ee, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.